Tamam abi.
Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte çok çok sevdiğimiz ve oldların bildiği Luis bu ne ya abi dediği moddayız. yirmi bin beğeni bekliyoruz arkadaşlar. Yerden yüksek moddayız ve lavlarla kaplanacak. Şu an Fortnite'ın havası değişti. Luis hala inanmıyor kardeşlerim bana. Hala inanmıyor, ben anlamadım.
Arkadaşlar neymiş, yerden lav gelecekmiş. Hayatımda böyle saçma bir şey duymadım öncelikle. Hani şunu bir söyleyeyim.
Hocam sen birazdan göreceksin kardeşim neyin ne olduğunu.
Kardeşim yükselince görürsün. M'ye bas bak oralardan.
Yükselince görürsün.
Hani tamam su geldi tamam eyvallah da yani lav neymiş hani.
Ya kardeşim biz yalan söylüyoruz da modun ismi yerden yüksek yani. Bir şey
Tamam
Yani yani.
oluyor ki yükseliyoruz.
demek ki, demek ki deprem olacak ha?
<laughs> Allah Allah.
Bu arada arada sallanıyor, arada sallanıyor.
Niye, niye böyle düşünmüyorsun?
Hocam hadi basalım, gel gel Luis, basmamız lazım.
Hadi hocam gidelim. Ben
Kardeşlerim,
Tamam abi.
uçtum şeyden, nükleerden.
Fortnite'ın havası bile değişti. Mükemmel bir mod. Bakalım Luis ilk defa oynuyor arkadaşlar. Yeni oyuncular bu ne lan diyor. Bakalım şimdi. Hocam ne tarafa gidelim? Yüksek yerlere gidelim.
Hocam seyfe doğru uçuyorum ben, siz de gelin.
Tamam tamam. Abi şuranın havaya bak. No.
Ya ben bir şey soracağım size de utanıyorum.
Utama.
Zaten karesi olan var mı ya?
Var var neyin bir şeyler.
O olsa bile vermem sana.
Çok iyi olur biraz paylaş.
Teşekkürler.
Ahmet bence direkt dağların üstünde oynayalım.
Bence de bence de. Zaten bu modun taktiği Luis.
Bu arada chat
Söyle hocam.
Allah Allah, bu ne?
mutlaka yazın arkadaşlar, mutlaka yazın. Bu mod hangi zamanda gelmişti? Hadi hatırlayın bakalım. Hangisi? Bir de lavlı bir tane arkadaşlar ne vardı? Hadi onun ismini de söyleyin. Hadi bakalım.
Ne var?
Sezonu ve bir tane dağ vardı. O dağın aynen.
Bölgelerden lavlı bir daha aynen.
Ulan direkt ismini söylediniz.
Aa, oha, haritada bir şeyler oluyor benim. Bir saniye öncelikle.
Mekan ismi lavlı dağ mı?
Ne, ne oluyor?
Abi kırmızı, neyse, kırmızı su, kırmızı su.
İnanmıyordun.
Yok lav değil abi.
Kırmızı. Kırmızı. <laughs> Onların
Lav olmuş mu ya?
Giriş ne ya, yüz bir sen.
onların hepsinin yükseleceğini söylesem peki sana. Görev aldım beylerse.
Öyle bir şey imkansız bu arada. Tamam geldi.
Hmm, eyvallah.
Eyvallah.
Bir şey gibi ya, Nuh tufanına inanmayanlar gibi.
<laughs>
<laughs>
Gel bakalım gel. Başka değişik bir şey var mı oğlum? Bakın belki event event olur. Hocam full build kasın.
Görmeden inanmam.
Mermim çok iyi bu arada.
Hocam adam var, adam var.
Nerede? Nerede?
Şu dağın arkasında şarapnel gördüm.
Nasıl?
Bu da mı?
Belki de hayal görmüşümdür hocam, ben biraz hastayım da bu aralar.
Bakalım bakalım. Hocam leke limana gitmiş olabilirler, mantıklı.
Evet evet. Şarapnel gözüktü, ateş.
O dağa bakın!
Lan!
Hani lan?
Oha!
Luis! Event oluyor Luis!
What?
Bu ne lan?
What?
Luis event oluyor.
Abi bu ne? O ne lan?
Oha patlıyor.
Oğlum bakın.
Oha!
Hocam bu ne şimdi?
Havai fiş. Hocam, hocam.
Dinçer abi.
Abi sizi şey dediğim diye
Lav.
Dinçer abi.
No, yere bakın, yere bakın.
özür dilerim. Lan!
Dur da gitme gitme.
Abi geliyor! Geliyor!
Luis bu da mı yalan? Bu da mı yalan oğlum?
Bu da mı yalan?
Ben, ben şöyle yapıyorum.
Bu da mı yalan oğlum?
Ben şöyle. Görüşürüz. Tamam mı? Hadi.
Çok gitme, düşersin. Düşersin.
Hadi.
Düşüp ölecek hocam bu ya.
Ahmet şuradan geçelim. Şuradan geçelim hocam, gelin.
Nasıl düşüyor mu bunlar?
Evet evet, yavaş yavaş indir. İki, iki balon bırak.
Nasıl nasıl bakacağım?
iki balon bırak.
<laughs>
C T R L C T R L.
Gel gel. Hocam en yüksek.
Abi yükseliyor.
<laughs> Kaldı orada ya.
Hocam bu arada. Nerede?
Abi yükseliyor.
Yukarıya bak.
Balon patladı.
Oğlum saf mısın sen?
Düşüyor.
Düşeceğim lan, düşeceğim.
Abi. Lan. Tamam tamam.
Ağlama ağlama ağlama.
Sakin sakin. Şöyle yaptım mı tamam oh.
Şöyle yap. Ha. Bir daha bilme bilmediğin şeyler. Şunu da patlatacağım şimdi, göreceksin ha.
Şunu ben şöyle kaçayım abi
Patlamıyor mu lan bu?
Patlamıyor.
şöyle.
Tamam gel gel.
Rakibinkini patlatabiliyorsun.
Gel gel. Rakibi A W P ile patlatırız, gelin. Hocam arkaya bak.
Balonu çok sevdim. Oha! Ve
What the?
Oğlum dağa baksanıza, şu dağı koymaları ince bir
yükseliyor.
Hocam bu daha normal oyunda da var mı acaba ya?
nüans. Ne bileyim oğlum.
Allah Allah.
Çok güzel bir şey olmadı mı?
Oğlum bakın. Hocam önümüzde önümüzde Bounty Hunter önümüzde.
Oha!
En iyi oyun modu ya.
Ya
Ahmet bu arada bir şey diyebilir miyim hocam? Son yer av alanı tarafları olacak hocam ya.
De hocam.
Oraya yırtık da atabiliriz birazdan ha. En yüksek dağa çıkan kazanır.
Evet var mı yırtığımız?
Var.
Hocam lama var bir tane, onu da ben alayım bari sana.
Oo lamayı al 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 al.
lamayı ben bir alayım o zaman.
Trambolin çıkıyor Ahmet, trambolin çıkıyor.
Şu Luis gitmeden şunları kullanmam lazım benim
Lama nerede?
Gelin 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 gelin.
hızlıca.
Böyle şey değil mi? Sanki Fortnite evreninde zombiler basmış, böyle bir sessizlik.
Hızlıca. Evet. Aynen.
Hayatta kalma çabaları.
Ve acayip güzel yani.
Hocam bu arada adam solumuzda gözüküyor. Vuralım mı?
Aa ölüyorum. Ya Luis ya. Çal oğlum, hepsini çal.
Niye?
Çalıyorum,
Adam sıkıyor.
Niye ölüyorsun?
çalıyorum.
Nerede?
Adam sıkıyor.
Gördüm.
Şunu.
Dağda.
Bointi bointi.
Luis zırhları at, zırhları.
Balonu patlattı.
<laughs> Balonu patladı, duydun mu sesi?
Ayıptı söylemesi, çok kötü bir ses çıktı.
<laughs> Aynen.
<laughs> Korktum.
Sisi kim attı?
Ben atıyorum hocam, bizi göremesin diye.
O ne?
Sis at!
Lan! Ne oluyor bu oyuna?
Hocam gitmemiz lazım, gitmemiz lazım.
Çünkü kayboldum.
Gel gel tamam, ileri yürü.
Kayboldum.
Ben de kabul.
Luis geçmiş olsun.
Gel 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 gel. Keşke ağır A W P çıksaydı.
Neredeyim ya?
Hocam şurayı da lootlayalım hemen.
Ha çıktım.
Kanka bu arada bak çok kötü yerdeyiz. Bizim çıkmamız lazım yukarı.
Hocam adam yerleşmiş daha, bak vuracak bizi.
Neyse iki yırtım var, iki yırtım var.
Bence at, o adamı rushlayalım.
Tamam gelin. Luis gel, Luis gel.
Gönder gelsin.
Dönder geç. Hocam direkt rushlıyoruz, tamam mı? Havada yemeyin.
Tamam.
Havada yemeyin. Bak bak yükseliyor. Temelden yıkıyorum.
Hocam yıkacağım orayı, yıkacağım orayı.
Temelden yıkıyorum. Adam burada, adam burada, adam. Beni attınız. Beni kim attı?
Hocam bilmiyorum.
Ben atmadım.
Bilmiyorum ben. Hocam öldüm.
Niye evladım?
Luis vur artık onu. Beni vuruyorlar.
Öldüm, tamam mı? Öldüm.
Öldü bir.
Hatta beni kaldır, ölüyorum. Bir build atsaydın hocam.
Sakin ol.
Sen sen güven, sen güven.
Birisi aşağı düştü. Sakin.
İzliyorum ben.
Ben gideyim mi?
Sakin. Sakin. Geldi. Kapat kendini. Kapat. Kapat kendini, ben taşıyacağım.
Ben bekliyorum o zaman burada.
Beni de kaldır o zaman böyle. Tamam mı?
Bir saniye, bir saniye. Öldü o da.
Hadi.
Nice. Luis bana acil zıplatan kare at, çabuk ol.
Bir kaldı.
Öyle bir şeyim yok.
At hadi.
Ya
Bounty bitti.
Oğlum lamayı sen çaldın, nasıl olmaz?
Uf.
çalmadım bu arada ben.
Ahmet. Bir saniye.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum Luis, bir şey yap Luis.
Nerede adam?
otuz üç seksen.
Niye ping var bu kadar?
Vurdu abi. seksen vurdum.
Öldü.
Helal.
Nice, şunu basayım da ben.
Ahmet'in karayı çalacak şimdi Ahmet.
Çok loot var. Tamam biz yukarıdayız, biz yukarıdayız. Yırtığımız var, şeyimiz var. Nice.
Sakın planörümü çalmaya çalışma, kötü olur.
Yalnız hocam taşıdım burayı, çektirmeyin.
Hocam fenasın.
Sakın o medkit'ten bir tane ayırma bana, tamam mı?
Var var, bir tane daha var. Al. M dördü at bana.
Şurada bir tane loot vardı.
Hayatta atmam.
Başka takım gelebilir.
Bilgin olsun hani o konuda.
Hocam çok iyi mod ya. Keşke hep kalsa.
Hocam bayağı iyi, bayağı iyi.
Çok iyi mod. Hocam buraya bak, daha loot düştü. Şuraları bir temelen kırsanıza bir görelim lootları.
Abi böyle bir şeyi nasıl yapmışlar ki?
Sıfır noktası balığı.
Çok güzel bir şey olmuş bu arada.
Bu çok eski mod bu.
Ben çok sevdim.
Niye yıkmamışlar oğlum?
Ben hiç görmemiştim bunu, iyi oldu. Artık bunu oynayacağım. Şöyle sinüs tanjant.
Tamam tamam biz hala yukarıdayız. En yukarıdayız.
Lavın karesi. Hala bir şeyler patlıyor. Bu ne ya?
on tane vantus.
Çok kötü, çok kötü. Diğer yerlerde yok mu öyle bir şey ya?
Aa bu itler. Kırık mırık.
Allah sen zırh topluyorsun. Al şu zırhları.
Yırtık.
Zır, yırtığı ben alacağım.
Ne yapıyorsun manyak?
Louis zırh topluyorsun Louis. Zırh
Zırhı basarım ben.
Çok güzel.
topluyorsun Louis.
Tam bu basıyor abi.
Al açacağım. Sen de bas.
Mavi A W P var mı?
Hepsini aldı ya.
Tamam. Kanka bence biraz burada pinekleyelim Ahmet gelene kadar millet ölsün.
Oha benim bu itlim fullenmiş.
Tamam tamam.
Hiç kasmadım.
Adamlardan çıktı.
Arkada adam var.
Ha. Şöyle. Oha yarık olmuş şurada.
Ha üç kal. Nerede?
Şuraya bakın abi. Ne düşmüş oraya?
Oha hocam girdap.
Ne o?
O...
Luis öyle bir gidip baksana.
Ona, o ne ne?
Ben gidiyorum.
Louis bir bak.
Ay, adayı mı yıktılar yoksa?
<laughs> Hadi gidelim oğlum, gel gel. Keşke plan... Aa bir dakika, planör var mı orada?
Bende var.
Vardı.
Var. A W P'yi bırakayım mı?
Şunu kullanayım.
Ben A W P'yi bırakıyorum hocam.
Şunu da kullanayım. Planörün birini alayım.
Bırak bırak, planlar çok önemli.
Bence de planör daha önemli.
O ne?
Ahmet bir dakika ama bizim yüksek yere çıkmamız lazım hocam. Myanmar... Ahmet yırtık atıp Myanmarket'e gitmeyi teklif ediyorum.
Hocam kabul ediyorum bu teklifi, gelin.
Gel Luis gel. Sen mi atacaksın? Var mı
Abi
Nerede bu?
sende?
geri geliyorum. Bir
Bende yok, bende yok.
Tamam gelin.
saniye yavaş iniyorum. Aa balonum gidecek.
Gelin. Hocam direkt Miyava, direkt Miyava.
Ha gitmedi.
Şurası.
Gitti.
Şuralar çok O P şu an. Hocam bir
Siz
Burası iyi
arkanıza bakar
benim nasıl
aslında.
mısınız?
üstümdesiniz ya?
Şuraya bir bakar mısınız abi?
Çok kötü.
Abi çok güzel bir şey değil mi görüntüsü?
Evet.
Ama bu inanmıyorum ya beni öldüreceğine.
Gel gel.
Bir denesene ya, ne oluyor?
İçine düşünce ne oluyor?
Hocam bir şeyler oluyor.
Ne oluyor?
Bir şeyler oluyor.
Yavaş gidiyor canım, böyle sekiyorsun Luis, direkt ölmüyor.
Oha! Tam var.
Sol taraf safe'te olmayacak beyler. Yukarıda kalın şimdi. Bol bol bol.
Bayağı loot var burada.
Hocam istersen neyse git, kimse yok orada. Hemen git gel. Hemen git gel. İzliyoruz biz seni burada. Hadi bakalım.
O altın, Allah bereket versin.
Kapatın abi. Üstünüzü kapatın.
Biraz daha altın.
Aslında şu daha çok mantıklı. Ahmet buraya, Ahmet buraya, Ahmet buraya, Ahmet buraya.
Legendary silah mı o? Yok altın.
Uf, sahneye bak.
Tamam. Geliyorum.
Burada fena fight çıkmış, bir sürü loot var.
Luis geri gel Luis.
Gelemem şu an, bir saniye.
Şuraya bir S S alalım. Muhammed'e atacağım.
Kapağımızı yapacak.
Evet.
Hatta ben Muhammed'e birazdan atarım.
Allah bereket versin.
Hocam bak buraya gelin, çok iyiyiz. Daha demin geberiyorduk ya, vallahi billahi zor kurtardık façayı.
Hocam şimdi uzayacak bekleme metası şu an. A W P yememeye dikkat edelim.
Evet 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 evet. Sona uzayacağız. Aslında Ahmet tam balık metalık he.
Evet ya, balık metası bu.
Şuraya bakar mısın?
Minecraft sendromu oldu bende, bir dakika.
Ee, Louis Bey bir gelir misiniz?
Hemen geliyorum efendim.
Sen ne yapıyorsun orada? Dur metal yapalım.
Minecraft sendromunu çözdüm.
Minecraft sendromu derken?
Hocam her her buluttan harca ki bir K olmasın, artıyor ya zaten.
Mantıklı.
Böyle bir felsefe düşündüm ben.
üç bin I Q.
Çok mantıklı.
Bakın şimdi ne yapacağım? Selamun aleyküm.
Tamam kardeşim. Ahmet temeli sağlam atalım Ahmet.
Evet evet. Dört kare çok sağlam ya, yıkamazlar.
Bir yırtığımız daha olsaydı. Tam yemeyin.
Yırtık var.
Birileri geldi.
Şurada ama.
Oraya kadar gittiğini almadım mı yırttı?
Düş, oha düşürdüm. Havada düşürdüm.
Nasıl ya?
Lan! Heh.
Nasıl ya?
Bekle, açı almam lazım. Hemen geleceğim.
Nerede adam?
Arkadaşını kaldırıyor bir saniye.
Ben adamı bile görmüyorum.
Öldü. Hepsi öldü. Gel geri.
Fatih abi açmış hileyi.
Alayım loot'unu da. Oha loot'a bak.
Alamazsın. Alabilecek mi?
Allah yanacaklar. Hayır.
Yapma yapma yapma.
Hayır Fatih abi çok fazla loot var.
Alabilirim.
Aa!
Oğlum dur.
Alabilirim
Loot.
Yandı yandı geçti.
bunu.
Ya loot şey yapmasın gözünüzü.
Geçti geçti gel.
O zıplatan oraya kim attı ya?
Ben. Yanlışlıkla bastım.
Zıplatana bastım.
<laughs>
Bak Ahmet bana şimdi.
Hocam bu nasıl bir...
Luis şunu görüyor musun şuradaki bu ilde?
Adam var.
Orada bir kardeşimiz ölmüş.
Öldü, bir tane daha öldü. One tap, one tap.
Nasıl ya?
Dead on yüz kırk dört her zaman öldü.
Fatih abi hile açmış.
Hocam benim ekran yüz altmış beş hertz.
Hile açmış.
Hocam ben bu silah çok iyi oynuyorum diyorum. Bana hiçbir zaman inanmadı Ahmet.
Hiç inanmıyordum da.
Ya öğrendin mi şimdi he?
Birinciyiz şu an, birinciyiz. Oğlum burnum.
Oğlum sen lavları görmene rağmen lava inanmıyorsun.
Abi şunun tepesine mi çıksak?
Neyin?
Aa, bir de şey mi var burada?
Neyin?
Alan mı var?
Circle'da aynen circle orası.
Herhalde oğlum.
Oha abi bu ne ya?
Nasıl bir çek oyun lan öyle? Kanka.
Lava dokunan ölüyor zaten.
Şu an çok iyi gidiyoruz. Şu an çok iyi gidiyoruz. Hepsi şurada genellikle. Şu alan.
Abi şu, şu dağa mı gitsek? Daha yüksek.
Hangisi? Hocam vurun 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 tepe.
Şu dağ.
Luis Luis. Portalcıları vuruyoruz.
yirmi altı yirmi altı hadi.
Nasıl vuracağız?
Öldü.
Öldü. Nice.
Oha lootları düşüyor.
Aferin. Luis sadece izlesin.
Luis koş koş koş. Topla onları.
Koşuyorum. Ya Allah!
Adam var.
Ya kandın değil mi?
Adam. Vurun vurun dibe düşsün. Temelden yıkın şunu.
Luis tara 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 lavlara düşsün.
Düşür.
Yazık lan. Hocam ayıptır söylemesi mermim çok az ya.
Sağdaki temele. Sağdaki temele.
Sağ. Ya biraz build verir misiniz?
Çok mu az?
Bu it mi?
Ee, al Ahmet. Bu it. Al bu it.
Abi şimdi şey ay build yanlış dedim, mermi ya.
Mermi veremem. Kusura bakma.
Öyle bir şey yok mu? Şey
Hocam son
Çok boş yere sıkıyorsun
soracağım.
dokuz kişi.
kardeşim.
A adamın mermisi gitmiyor mu?
Gel. Al.
Ay şu build'inin canı.
Gidiyor gidiyor. Bir daha atıyor.
Gidiyor gidiyor. Bir daha atıyor oğlum.
Tamir ediyorsa oha çok iyi taktik.
Ahmet. A W P'si olan var mı? A W P'ni bir ödünç versene.
Ben.
Yok.
Ödünç.
A al abi senin olsun.
Ver. İzle şimdi. Sağ aşağı iyi bak. Sol aşağı pardon.
Sağda da var hocam, dikkat et de.
Dur sağ vurayım o zaman.
Lan! Lan!
Düştü hocam mantar.
Mantar aşağı düştü hocam, canına bak.
Bir saniye. Adamı gördüm. Hocam şurayı temelden yıkmamız yok mu? Şurayı kapatın. Ahmet.
A A Ahmet medkit var mı ya?
Gerçi çok mermi gider değil mi?
Yok hiç yok. Yok hocam zaten bayağı mermi varmış lan aslında. Havada duruyor, yıktım. Fatih bana oraya rushlama emri versen.
Yok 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 yok.
Nasıl ya?
Ahmet tamam önüme bu ult at.
Rushlayayım ben.
Kanka onlar çok sıkıntılı yerde ha. Alan...
Ne oluyor?
Allah!
Ne yaptı bu?
Fatih abi destekleyin beni.
Nasıl?
Hadi oradan.
Hangi mermiyle? Ahmet oradan bana beş yüz mermi geçsene be.
Hocam alıp getiriyorum sana.
Ne?
Luis iyi misin?
Bakmayın diyorum. Bakmayın diyorum. Gebereceğiz diyorum ama dinleyen kim? Bizim gitmemiz lazım Luis. Alan geldi. Teşekkürler öldüğün için.
Evet, teş teşekkürler. Eyvallah.
Ahmet build hazırla, bize geliyoruz.
Ee, Armor Can.
Öldürdüm hocam bir tane. Bakalım mermi çıkıyor mu?
Ahmet build hazırla.
Tamam.
Ahmet.
Ahmet!
Ahmet.
Ahmet! Ölüyoruz Ahmet.
Ahmet.
Ne oluyor oğlum, ne oluyor?
Ahmet ölüyoruz, tamam mı?
Şimdi buradan build yapa yapa.
Abi ne yapıyorsunuz siz? Ben gittim oradan. Hocam.
Ne? Ya sen şu an bizi satmış bulunmaktasın. Bunu bir öğren, tamam? Bunu bir öğren.
Fatih abi bana doğru gelin, kurtaracağım sizi ben.
Tamam babayı gel.
Ben Fatih abiyi takip ediyorum.
Adam var burada.
Şuradan planörü atarsam. Hadi oğlum. Tamam tamam geleceğim geleceğim.
Destek için geldim size. Yıkacaklar.
Ahmet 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 buradayım Ahmet Ahmet buradayım. Vuramıyor kolsuz.
Gel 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 gel.
Geldim tam ben safe'teyim.
Ben de geldim.
Kaçın kurasız.
Bana biri zıplatan kara versin acil.
Öyle bir şey yok.
Veririm. Gel gel gel. Neredesin? Ah.
Atacağım zıplatan karayı. Herkes at bana Luis.
Ahmet planörüm de var. Ahmet al hepsini. Al hepsini Ahmet. Planörüm de var kanka.
Gelin bana, gelin bana.
Neye atacaksın? Atma bence.
Dur hocam, bizi götüreceğim ben.
Hayır hocam tam safe'teyiz zaten. Neye götüreceksin?
En iyi yer burası şu an.
Nasıl ya?
Hayır hayır. Evet.
Yer kalmadı map'te.
Emin misiniz?
Evet.
Kanka bir sessiz olursan şunu vurayım ben.
Ben bir susayım o zaman. <laughs>
Baktan öldür kanka. Bak ses şimdi ses kasıyorum. Ölmedi.
Sağda da var, sağda da var.
Ya ben şunu bir kırabilir miyim? Heh.
Ya şunu yıksanıza şuradan. Yık bir düşsün aşağı. Öl oğlum.
Kim öldü?
Yıktım abi ama vurdu.
Kim öldü?
Yıkmaya çalıştım, vurdu kafama.
Sağda da var, sağda da var galiba.
Bekleyeceğiz.
Beni bir...
Son yedi. Nasıl kaldıracağız seni? Ahmet kaldırabilecek mi?
Ah Ahmet geliyor bana doğru.
Ben kaldırıyorum tamam ben kaldırıyorum. Ben kaldırıyorum.
Adam kule üstümüze doğru çıkıyor adam.
Mantıklı.
Adam, adam seni görüyor.
Kule yapıyor hocam adam, geldi.
Nasıl info? Tamam. Abi yani böyle.
Öldüm ben.
Nasıl öldün?
Trambolin var Ahmet.
Bende de var.
Abi bu nasıl bir mod ya?
Çok zor bir mod bu.
Sakın aşağı bakma, midem bulanır. Planöre bas.
Ne yapacağız Fatih abi?
E, bekleyeceğiz.
Sağda da var, sağda var arkanızda.
Aç kapıyı, aç kapıyı, kapıyı aç.
Ne yapıyorsun manyak?
Ben bir şey yapmadım.
Tüm bu ulti yıktı kapıyı açmadım diye.
Yapmadım.
Yıkıyorum adamı.
Fatih bana emir ver. Çabuk emir ver.
Adamı yıkıyorum.
Çabuk.
Yıktım adamı.
Allah!
Adam yıktı, düştü. Düştü, öldü. Öldürdüm.
Abi bir şeyler oluyor.
Ahmet yanındayım. Ahmet yanındayım. Geldim kanka. Eski günlerdeki gibi.
Canı çok az, canı çok az. Canı çok az hocam.
Gir.
Fatih abi yanındayım yeni günlerdeki gibi.
Bir it. Bir it.
Fatih abi ben geri çıktım, geri çıktım. Taarruzla destekleyeceğim.
Ben de çıktım. Ben de çıktım. Ben de çıktım.
Trambol attı, trambol attı.
Ben de attım.
Ben de attım.
Vurun. Ahmet üstüne, Ahmet, Ahmet.
Canı bir, canı bir, canı bir. Çok vurdum.
Bu maç bizim hakkımız ya. Ahmet. Öleceğim. Burada planör çok önemli.
Kaçıyor şurada. Şurada, şurada, şurada.
Şuru şuru. Nerede şuru şuru?
bire iki kaldık.
Ora, ora nere, ora nere? Ya Allah!
Ahmet. Aslında rush'ta. Temelden yıkalım.
Hareketi izle.
Ölüyor.
Lan yanıyorum.
<laughs> Bende mermi yok bu arada, bilgin olsun da.
Gideyim mi ben de?
Abi gidelim mi?
Planörü var bende.
Mermim yok.
Canı çok az adamın, çok az.
Ahmet geldik. Ahmet geldim. Geldim Ahmet. Geldim Ahmet, yanındayım.
Diğeri nerede? Aa, arkada. Luis bizim build'de, bizim build'de. Tarayacak bizi.
Lan! La, lavda sekiyorum.
otuz beş. Beyaz.
Abi lavda seke seke gidiyorum. <laughs> Oha!
Build at, build at Luis, build at.
Öldüm.
Build at, build at.
Ö- öldüm öldüm.
Nerede?
Canı çok az hocam. Circle ölüyor şu an.
Ahmet. Öldü.
Düşüp de öldüm, düşüp de öldüm.
Nerede?
En üstte adam, canı bir. İstersen beni kaldır.
Oha!
What the? Oha! Hashikato vuruşu.
Hey sen. Sen sen. yirmi beğeni atmıyor musun? Öyle olsun. Sıkıntı yok benim için. Luis. Kardeşim.
Fenaydı.
Teşekkür ediyoruz. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Bu videonun biliyorum tadı damağınızda kaldı. Paradox'un kanalına geçin. Orada da var aynı video. Görüşürüz.